Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte G T A beş oynayacağız arkadaşlar PlayStation üçte. Arkadaşlar şöyle ben göstereyim size. Bu arada kamerayı şu an ayarlamak için bayağı uğraştım. Ancak bulabildim, şu an tam televizyon çekebiliyor. Bakın arkadaşlar, burada tam yirmi tane oyun var. Hangisinin videosunu istiyorsanız aşağı yorumlara yazın arkadaşlar. Bakın. Açılsın bir. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Bakın P E S'i çekebiliriz. Ondan sonra Mortal Kombat. Zaten şu an G T A çekeceğiz. Blur, Blur çekebiliriz. Call of Duty çekebiliriz arkadaşlar. Call of Duty de olabilir. Güzel seri olur. O yüzden bu videoya like atmayı ve aşağı hangi oyun çekmemi istiyorsanız onu yazabilirsiniz ya da G T A'nın devamını da yazabilirsiniz. W W E de çekebiliriz arkadaşlar. Tamam, şimdi hemen oyunumuza geçelim. Arkadaşlar ee, ben G T A beş G T A beşte gördüğünüz gibi Franklin'le oynuyorum şu anda. E, bu serinin devamı gelsin arkadaşlar, yorumlara yazın. Bir dakika. Şunun sesini kısayım. Size videoya gelmesin, tamam. Şimdi hemen böyle arabam, gördüğünüz gibi iki tane arabamız var. Ben şunu alacağım. Bu arada arkadaşlar size bir şey göstereceğim G T A beş hakkında. Tamam, şarkıyı hemen şöyle kapatalım. Tamam. Arkadaşlar G T A beş hakkında bir şey göstereceğim. Belki aranızda bilmeyenler olabilir. Ee, şöyle bir yer var biliyorsunuz. Böyle garaj gibi bir yer var. Buradan arkadaşlar bir sürü araba var. Onlar arabalarla hepsi de çoğu, yani hepsi demeyeyim de çoğu spor araba yani, onları alabilirsiniz. Şimdi oraya gidiyoruz. İstiyorsanız arkadaşlar G T A beşte gerçek hayat falan da yapabiliriz. İşte, işte yani bu PlayStation hakkında istediğiniz yere aşağıya yorum olarak bırakabilirsiniz. Şimdi biraz farklı bir oyun çekeyim dedim. Hem PlayStation var, G T A beş çekeyim dedim. Yani Brawl Stars'tan biraz çıktık. Ama ben Brawl Stars hala oynuyorum, oynamıyorum değil. Başka ikinci hesabımı oynuyorum. Biliyorsunuz, belki bilmiyorsunuzdur. Benim ikinci hesabım ismi Crow'du. Ama ondan sonra ben Google Play'de başka bir hesap aldım. Eski hesabıma giriş yaptım. Kuruk hesabına. Onu bilmiyorsunuzdur. O hesap da güzel bir hesap. İşte. Ben dedim zaten o hesabı çekemeyeceğim. Ana hesabımda da artık oynamaya sıkıldım nedense bir sıkılma geldi içime. Ben dedim bari PlayStation'da video çekeyim, G T A beş çekeyim dedim. İşte şimdi G T A beş oynuyoruz. Oradan geçeyim ben. Abicim ne yapıyorsun ya?
Arkadaşlar G T A beş gerçek hayat çekebiliriz ama ben bunları kaydetmeyeyim, kaydedemem. Yani o yüzden bir bölümde hepsini çekeriz. Yani ölene kadar gerçek hayat yaparız bildiğin, öyle diyeyim. Ama e, çünkü kaydedemem. Ama bizim PlayStation, kendi PlayStation'ımızı alınca o zaman işte G T A beşte belki gerçek hayat full yaparım, kaydederim. Ee, şu an bu başka birisinin PlayStation olduğu için kaydetmek istemiyorum onun şeyine. Zaten şu an oynadığım şeyi de kaydetmiyorum ben. O yüzden her şey kalıyor. Şimdi bir garajımıza gidelim arkadaşlar. Ondan sonra o garajdan bir araba alacağım. O arabayı da modifiye etmeye götüreceğim. Bu, bu arabayı da götürebiliriz ki bu araba zaten bildiğim modifiyelenmiş zaten. Aynen, bir tane bunu modifiyelemiştir. Modi, modifiyelenmiş bir araba o arabadır bu. Çünkü ben onlardan aldım. Yani aldığım kişiler büyük ihtimal bunu modifiye etmiş. Aldığım bir tane arkadaşım var. O büyük ihtimal modifiye etmiş bunu. Çok belli yani. Arkadaşlar şöyle ben geri gidiyorum. Dediğim gibi kendi PlayStation'ımı alınca böyle PlayStation videoları daha sık gelecek. Ee, W W E'de belki şey yaparız. Ne bileyim, kendi karakterimi falan yaparım. Güzel olur. Şimdi arkadaşlar geldik aracımıza. Şu karşıda. Hemen şöyle girelim. İnşallah kamera güzel gözüküyordur. Ben bir bakayım kameraya. Oo güzel güzel. Kamera güzel gözüküyor. Benim sesim az gelebilir arkadaşlar. Çünkü yani aslında kameranın yanındayım da. Bilmiyorum, biraz yan yanayız şu an. Kamerayla yan yana oturuyoruz bildiğin. Gerçekten şu an görün, video sonunda gösteririm. Tamam, video bitince göstereceğim. Kamerayla nerede durduğumuzu. Şimdi şöyle koyayım. Evet, bastım. İşte şuradaki garaja giriyoruz arkadaşlar ve buradan çok güzel arabalar var. Hemen. Tamam. Girelim bakalım. İstiyorsanız başka karakterler de oynayabilirim. Yani Michael veya Trevor'la da oynayabilirim. Şimdi buradan abi. Şey bir gelsin. Buradan bekliyoruz biraz arkadaşlar. Evet, bekliyoruz. Birazdan bir düğme şeyi gelecek. Evet, gördüğünüz gibi sağ tuşa basın diyor. Orada sağ tuşa bastım. Ve ben buradan arkadaşlar Zentorno'yu almayı düşünüyorum. Zentorno. Evet, burada. Arkadaşlar video like etmeyi unutmayın. Zentorno'yu gördüğünüz gibi şöyle iki kere X'e basıyoruz ve şu anda Zentorno geliyor.
Ben her zaman yine kameraya bakıyorum. Çünkü hani ne olur ne olmaz diye. Evet, gördüğünüz gibi Zentorno'muz geldi arkadaşlar. Şimdi bu Zentorno'yu bir modifiye edeceğiz. Şöyle en yakın modifiyeciye bakalım. Buradayız. Bir dakika. Ben modifiye. Heh. Oo, bayağı uzak. Bayağı uzak arkadaşlar. Öbür modifiyecilere de bakalım. Evet, buradan şimdi bakalım. Heh. Şurada bir tane daha var modifiye. Ona bakalım. Bunun, bununki bayağı uzak. Bununki heh, burada bir tane var. Tamam, en yakın bize bu. Bunu hemen gideriz arkadaşlar şimdi. Hemen gidelim. Yalnız Zentorno da çok güzel be. Müziği kapatalım. Hadi bakalım arkadaşlar. Gidiyoruz. Nereye gittim ben ya? Ben zaten modifiye edeceğimiz için araba yine aynı haline alacak. O yüzden sıkıntı yok. Evet. Buradan dönüyoruz. Buradan şöyle döneceğiz. Geç bakalım, tamam. Evet, şimdi bas bas bas. Bu arada şu an sokaktan <laughs> bir araba geçiyor. Onun sesi gelebilir. Ben sesimi arttırarak onun sesini duydurmamaya çalışıyorum size. Çaktırmayın. <laughs> Patatesi geçiyor arkadaşlar. Lan, al, lan geçemedim. Dur arkadaşlar, alttan gideceğiz buradan. Alttan. İnelim inelim. İstiyorsanız serbest takılmaca da oynayabiliriz. G T A beşte. Buradan nerede, nerede lan? Böyle he, böyle gidecekmişiz, tamam. Ben de biraz sağa döneceğiz falan zannettim. Buradan basıyoruz arkadaşlar. Of of. Zentorno ne kadar hızlı, görüyor musunuz arkadaşlar ya? Bir dakika, size çok güzel bir şey izleteceğim. Oyunun biraz sesini açayım. Bayağı açtım. Bakın. Abi şu görüntüye bakın ya. Efsane olmuyor mu? Her yer toz duman ediyor. Bir de sesi de çok güzel. Hadi sesi kısalım arkadaşlar. Tamam. Şimdi arkadaşlar yine gitmeye devam ediyoruz modifiyeciye. Bu arada tablet var ya, tam düşecek pozisyonda. Dediğim gibi video sonunda göstereceğim. Bu arada şuradan giriyor muyuz? Buradan mı giriyoruz modifiyeciye? Evet burada, evet şuradan. Ben girdim ben. Ve bu. Arkadaşlar şimdi Zentorno'yu bir güzel şey yapacağız. Modifiye edeceğiz.
Şöyle bir tamir edelim ilk başta. İlk başta arkadaşlar rengini seçeceğim. Bu arada videodan unutmayın. Rengini arkadaşlar nereden seçiyorduk? Bir dakika, turbo taktırıyorum abi. Turboyu taktırdım. Ben öbür tarafa geçeyim bir dakika. Ben arkadaşlar şu an beni göremiyorsunuz şu anda da. Tamam, ben buradayım arkadaşlar. Merhaba. <laughs> Öbür tarafa geçtim. Ondan sonra buradan bakıyorum. Evet. Böyle. Hangisi şeydi ya? Bu muydu? Buydu herhalde. Yok, bu değildi. Aa, hangisiydi ya? Hangisi renkti? Bu muydu? Evet, buydu. Şimdi buradan arkadaşlar renk ayarlayacağız. O da güzelmiş ama onu yapmayacağım. Ben normal renk yapacağım. Bakalım. Zentornomuz. Oy be. Şunun güzelliğine bakın arkadaşlar. Bakalım öbürlerine de. Pembe de güzel ha. Pembe de yakıştı. Ne bakın. <laughs> Oha, turuncu da güzel. Vallahi hepsi güzel bana ya. Uş be. Yeşil yapabilirim arkadaşlar belki. Hepsine bakalım. En başa mı döndük? Oy, şunun güzelliğine bakın. Oğlum hepsi de güzel lan. Vallahi hepsi de güzel. Şuraya bakalım. Bir de. Of be. Arkadaşlar hepsi de aynı olmaz. Ben neyse bunu yeşil yaptım. Tamam. Windows camları şöyle siyah yapıyoruz. Bu neymiş? Oo. Tabii de taktıracağım lan ben bunu. Heh, güzel. Şöyle yapalım. Armor taktırak bir de. Armor. Armor, armor. Tamam. En yüksek armoru. Yani yapamıyoruz herhalde, paramız yetmiyor. Arkadaşlar paramız yetmiyor arkadaşlar. Hot diyelim. Bu ne lan? Yok yok, ben normal halini yapacağım. Bu kalsın abi. Korna kalsın arkadaşlar. Korna çok saçma oluyor. Uy, durun. Hangisi arkadaşlar sizce? Tamamdır arkadaşlar, çıkıyoruz. Araba efsane oldu be. Nasıl geldi, nasıl gitti arkadaşlar araba. Görebiliyor musunuz? Bakın şuna ya. Araba nasıl geldi, nasıl gitti. Oy. <laughs> Evet arkadaşlar, şimdi biraz da bu arabayla biraz hız yapalım. Ondan sonra da videonun sonuna geliriz. Tabii sizin şeylerinize göre devam edeceğiz seriye. Of be abi şuna bakın. Bir de şey var ya, böyle modifiye ettiriyorsunuz sonra direkt kaza yapıyorsunuz. <laughs> Ne anlamı kalıyor değil mi? Sonra geri modifiye ettirmeye devam ediyorsunuz. Yani tamir et, ettirmek için oraya gidiyorsunuz da. Abi çok iyi değil mi? Şuna bakın. Bakın arkadaki şeyi taktırdık. Çok fena gidiyor. <laughs> Abi çok iyi araba ya. Şu an var ya. Acayip hızlı. Of. Lan kaza yaptık. Dur, dur, dur. Of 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 of. Abicim şunun hızına bakın lan. Lan şunun hızına bakın abi. Ya Zentorno. Gerçekten yani bu Zentorno'nun hızlı arabalar var. Bugatti. Ne bileyim. Yani Bugatti hızlı. Ne bileyim işte bayağı hızlı araba var ama Zentorno'nun yeri bende farklı ya. Gerçekten abi çok güzel bir araba ya. Yani görünüşünü de seviyorum. Hızını çok ayrı seviyorum. Araba efsane ya. Bakar mısınız? Şu görünüşe bakın zaten. Yani direkt kendini anlatmaya yetiyor. Şöyleyken direkt kendini anlatıyor. Mükemmel ya. Şunun bir fotoğrafını çekelim arkadaşlar şöyle. Heh. Oğlum arabama, lan arabama niye çarpıyorsunuz lan? Ben, ben onu modifiye ettirmek için kaç para verdim biliyor musun lan sen? İşte. İn bakayım aşağı. İn bakayım aşağı. Şimdi polis peşime düşüyormuş bir de. Arkadaşlar video başından beri silah kullanmıyorum. Bir tane silah kullanacağım. Başına direkt. Şöyle kafasına headshot çekeyim mi arkadaşlar? <laughs> Al ucuna sıkı. Oy. Lan ne kadar kan varmış sende be. Niye hiç kan bağışlamadım? Ağzına sıkıyorum arkadaşlar bakın. Oh. Aa, buralara geçebilirsiniz arkadaşlar. Buralar biraz rahatsız edici video. Yani sevenler geçmesin de sevmeyenler geçebilir. Yani nedense ben böyle insanları böyle vurmayı G T A beşte çok seviyorum. Tamam, ambulans bile gelse artık bunu kurtaramaz. Bir de ambulans çağıralım. <laughs> Hem öldürüyoruz hem ambulans çağırıyoruz. Ne alaka ya? Oğlum bizim de üstümüz kan oldu, bu ne?
Hello, this is nine one one. What emergency service do you require?
Thank you. Paramedics are en route to your current location.
Abi arabamızın... Bak onun da farı kırılmış arkadaşlar. Hadi onun arabasını patlatak. Bu bazuka var mı? Bazuka atacağım ben. Evet arkadaşlar, bazuka atıyorum. <laughs> Biraz uzaklaşmam gerekiyor. Bakalım biraz. Çünkü bize de gelebilir. Evet şimdi arkadaşlar. Ha? Araba nerede? Neyse bunu atalım. Evet ben de öldüm. Neyse arkadaşlar bu video bu kadar olsun. Biraz kısa olmuş olabilir, bilmiyorum kaç dakika oldu. Biraz kısa olmuş olabilir ama olsun. Güzel videodu. Daha çok böyle PlayStation veya G T A beş videosu istiyorsanız like atmayı unutmayın. Yorumlarda hangi oyunu oynayalım veya G T A beşe devam mı edeyim yazarsanız çok sevinirim. Şimdi bu videomu burada sonuna gelelim arkadaşlar. Görüşürüz. Bay bay. Bir dakika, ay, bir dakika. Dur, bitirmeden önce bir şey diyecektim. Bakın kameraya bir dakika. Bir şey bir yakayım abi. Bakın kameraya yerleştirdiğim yere bakın abi. Şu an kamerada fazla gözükmüyor ama bunda iki tane yastık arkadaşlar. İki tane yastık. Şuraya şöyle koydum, tamam mı? Bak böyle koydum. Bakın aynı açıyı bir daha göreceksiniz. Kamerayı aha böyle yerleştirdim. Aynı açı değil mi? İşte daha önceden böyle yaptım arkadaşlar. Dediğim gibi bakın. Şöyle göstereyim oyun arası yeniden. Şöyle elimde taşıyabilirim. Açılsın bakalım. Arkadaşlar bazı oyunları oynayamıyorum. Mesela bunları oynayamıyorum. Yani onlar bazıları Gmail istiyor, o yüzden giremiyorum. W W oynayabiliriz. Bak oynayabileceğim oyunları söyleyeceğim size. İstediğinizi söyleyebilirsiniz. Yani senin hangi oynamak istiyorsanız onu yazabilirsiniz. W W oynayabiliriz. W W oynayabiliriz. Ondan sonra lan oğlum. Yanlışlıkla şu tuşa basıyorum. Bir dakika ben kamerayı yine aynı yere koyayım. Tamam şu an görüyorsunuzdur herhalde. Görmüyorsunuz da zaten ben isimlerini söyleyeceğim için her türlü duyuyorsunuz. W W oynayabiliriz arkadaşlar. Ondan sonra P E S oynayabiliriz. Sonra Mortal Kombat. Burada. Ondan sonra bakıyorum. Call of Duty oynayabiliriz arkadaşlar. Call of Duty de güzel oyun. G T A beş oynayabiliriz. Bir de Blur oynayabiliriz. Hepsini yazabilirsiniz. Bu video bu kadar olsun. Daha çok böyle videosu like atmayı unutmayın. Hoşçakalın ve bye bye.